Bak şu anda çekime geçtim. Bir merhaba de bakayım. Merhaba. Oo, yakışıklı. <laughs> Tabii ki kaydederim yani, çekerim bak. Sen biliyorsun iş zaten işte.
Benim çocukta da var ya.
Ya sen var ya çok tecrübeli bir pompacısın ha. Bir şey soracağım. Sadece bu pompa mı yoksa öbür pompa da iyi mi?
Her pompa aynı.
Vay adamım benim be. <laughs> Olay budur işte ya.
Benim babamın 11 çocuğu var. Ben de babam.
Tabii oğlum. Keyifli oluyor işte kardeşim. Bambaşka bir şey kardeşim. Hava yalnız süpermiş ya. Çok iyiymiş hava yani. Aynen öyle. Tam motor havası işte abi. Abi sen bir müsaade etsen de ben şöyle diye şöyle bir versem kontrayı da şöyle şöyle bir dönsem. Kim diyorum? Ha? Bağlantı yani şey yapma, evet. Aynen öyle oluyor. Şunu şeyi kamerayı açamadım. Açsaydım. Güzel çekeriz şimdi, dur.
Bayağı yine insan var Hikmet ya. Vallahi. Evet, bir de doğru, bir de işin o yanı var. Doğru söylüyorsun. Doğru, evet. Şimdi galiba yine gelecekmiş o şey. Sen söyle. İşte şu yani yarım çalışma bilmem ne falan muhabbet diyoruz. Bak, baba şey olmuş ya, vaka sayısı çok artmış Hikmet. Yani çok artmış yani. Aynen öyle. İşte buradaki tek şey ne biliyor musun şu anda? Abi şu mutasyon muhabbeti var ya, virüs her geçen gün daha da böyle zayıflıyor artık. Ya öyle bir hal alacak ki artık normal böyle hani grip falan nasıl abi? Hayatımızda hep var. Bu da aynı onun gibi abi. Tabii tabii tabii, kesinlikle öyle. Karantina mı? Rakım o kadar var ha şimdi. Belli ama zaten yol güzelmiş. Evet. Ben buradan hiç gitmemiştim ya. Burada mı?
Ha. Bu şu yola öyle mi? Aslında ama tabii normal motorla falan gidemem ama oraya. Anca. Doğru. Şimdi biz şu anda Soğuk Su'nun zirvesindeyiz değil mi? Kızılcahamam Soğuk Su zirvesindeyiz şu an. Rakım 1800 diyorsun. 1700 1800 diyor. Şurada. Güzelmiş ama. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Buranım ne yapıyorsun?
İyidir abi, seni sormalı.
Sağ ol kardeşim. Ne yapıyorsun?
Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz vallahi. Hadi yemeğe gidiyoruz. Geliyor musun?
Abi motor kalmış şurada benim arkadaşın.
Ha, ona mı gideceğiz?
Arkadaş onu römorka koyup geleceğim. Şu.